Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizleri Huobi borsasının düzenlemiş olduğu yeni Primelist etkinliği hakkında bilgilendirmek. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra da Huobi borsası ve Huobi borsasının kendi tokeni olan H T hakkında bazı yorumlar yapmak istiyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz takdirde yararlı bilgiler öğreneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Primelist ön satış anlamına gelir. Birçok borsa ön satışa Launchpad ismini veriyor. Bunları daha önce arkadaşlar kanalımızda açıklamıştık. E, Huobi borsasının e, birçok ön satış videosunu hazırladım. E, bugün de arkadaşlar Ertha token'in ön satışının yapılacağı haberi geldi. Hemen videosunu hazırlamaya karar verdim. Ertha'dan önceki ön satış videosunu hazırlayamadık. E, bunun sebebini arkadaşlar sizlere açıklamıştım. E, cenazemiz olduğu için ve e, çalıştığım için e, videosunu yapamadık. E, ve arkadaşlar o ön satışta bir değişiklik oldu. E, oradaki değişiklik aslında burada da geçerli. E, ben videomuzda bunu sizlere açıklayacağım. İzleyin, katılıp katılmamak e, tamamen size kalmış arkadaşlar. Peki arkadaşlar buradaki ön satışlara nasıl katılıyoruz? Bakın başlangıçtan itibaren olan ön satışlar ve değişiklikleri anlatayım size. İlk olarak e, çekilişle veya arkadaşlar elimizde Huobi borsasının kendi tokeni olan H T tutarak katılımı sağlıyorduk. Çekilişte katılımda kimlik doğrulamasını yapıp sadece hesabımızda elli dolar bulundurmak yeterliydi. Ve gerçekten grubumuzda arkadaşlar e, onlarca kişiye e, ön satışlardan güzel paralar çıktı. Yani bin dolar, bin beş yüz dolar paralar kazandı e, grubumuzdaki arkadaşlarımız. Daha sonra bir değişiklik yaptılar. Bu değişikliği arkadaşlar en son Primelist videomuzda zaten açıklamıştık hangi ön satıştı. Burada arkadaşlar GameSpeed. Peki nasıl bir değişiklik gelmişti? Ee, yine arkadaşlar kimlik doğrulamamızı yapıyorduk. elli dolar hesabımızda bulunacaktı. E, katılım süreci boyunca e, iki yüz dolarlık hacim yapmamız gerekiyordu. Bir kez yeterliydi. Son arkadaşlar Ertha ve ondan önceki ön satışta da şunu yaptılar. Yeni bir düzenleme getirdiler. Her gün bakın her gün iki yüz dolarlık ön satış yapmanız gerekiyor diye bir açıklama yaptılar. Eğer çekilişe katılacaksanız. Yani ben bunu baştan söyleyeyim. Ona göre arkadaşlar katılıp katılmamaya karar verin. Bunu bu şekilde e, söylemiş olalım. Arkadaşlar e, Huobi borsası ile alakalı şimdi kendi yorumlarımı yapayım. Nasıl katılacağınızı zaten anlatacağım burada. E, Huobi borsası son zamanlarda en fazla ön satış gerçekleştiren borsa konumunda. E, ve arkadaşlar ben de e, bu yüzden e, Huobi borsasını daha çok kullanmaya başladım ve kendi tokeni olan H T'yi toplamaya başladım. Zaten elimde bir miktar vardı. E, belki görmüşsünüzdür videolarımızda arkadaşlar. Şu an değeri dokuz nokta yetmiş iki dolar. Arkadaşlar bir yıl içinde en fazla otuz dokuz nokta seksen bir doları gördü. Bu da Bitcoin'in tavan yaptığı sıralarda. En düşük değeri de dört nokta yirmi üç. Yani buradan inse inse nereye iner? Bitcoin otuz bin lira salsa dört nokta yirmi üçün altına ineceğini düşünmüyorum. Topluyorum arkadaşlar. Bakın ben burada sizlere analiz yaparken alın diye yapmıyorum. Bakın arkadaşlar bunu lütfen bu şekilde anlamaya çalışalım artık. Ben sadece burada kendi yorumlarımı sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ben bunu alın diye kesinlikle size burada dediğim gibi arkadaşlar bir tavsiyede bulunmuyorum. Kendim biriktiriyorum. dokuz nokta yetmiş ikiden aldığım oldu. on birden aldığım oldu. on üçten aldığım oldu. Düşerse arkadaşlar üzülecekseniz hiç girmeyin. Ben düşerse ne yapacağım açık söyleyeyim. Mesela piyasa aşağı çekildi. yedi dolara mı geldi? Ekleme yapacağım arkadaşlar. beş dolara mı geldi? Ekleme yapacağım. Ortalamamı mümkün olduğunca aşağı çekeceğim. Neden biriktireceğim? Çünkü arkadaşlar e, matematiksel biraz analiz yaptım. E, Binance'da Huobi borsasının ön satışlarını. Buranın daha karlı olduğunu gördüm. Neden? Hem arkadaşlar elimdeki B N B ile e, kıyasladığımda e, kar olarak daha fazla. Hem de her hafta yapıyorlar arkadaşlar. Yani her hafta yapıyorlar. Binance'da ayda bir kez yapıyor. E, bir buçuk ay öncesine kadar bir ayda dört beş etkinlik yaptım. Onun dışında arkadaşlar tekrar azalttılar. O yüzden buraya geçiş yapacağım ufak bir miktar. Siz de e, analizlerinizi yapın. İster şimdi alın, isterseniz piyasa, piyasa aşağı düştüğü zaman e, toplayın arkadaşlar. Çünkü şu an en iyi e, ilk üç borsadan biri. E, ilerleyen zamanlarda ben de bunun hak ettiği yere geleceğini düşünüyorum. E, gerçek, gerçekten borsanın arkadaşlar kullanımı çok iyi. Arayüzü çok güzel. Yani e, o yüzden e, siz de analizlerinizi yapın dediğim gibi incelemelerinizi ona göre belirlediğiniz, illa burası olmak zorunda değil, belirlediğiniz e, farklı borsaları da arkadaşlar tokenlerini biriktirebilirsiniz. Ben mesela A A X borsasının, bunları size söylemiştim daha önceden. Mesela şu A A X borsasının kendi tokeni olan A A B şu an sıfır nokta dokuz dolar. Bundan biriktiriyorum mesela arkadaşlar. Elimde Gation var. G T token mesela. Bundan bir şekilde biraz var arkadaşlar. Onun harici O K X borsasının tokenini biriktiriyorum. Binance'dan B N B var arkadaşlar. Elimizde tuttuklarımız bunlar. Tabii sonra ilerleyen süreçlerde farklı borsaların tokenlerini de arkadaşlar ekleyeceğim havuzuma. Şimdi arkadaşlar etkinliğimize gelelim. E, anlatıma geçmeden sizlere şunu söyleyeyim. Telefondan katılıyorsanız zaten ana sayfanızda görürsünüz Primelist etkinliğini. E, Huobi biraz arayüzünü değiştirdi. Hatta bayağı değiştirdi ve güzel de oldu arkadaşlar. E, telefondan gelenler için bir sıkıntımız yok ama e, bilgisayardan girecekseniz webten yani arkadaşlar e, bu sayfayı bulamazsınız. Ben bulamadım. Bilmiyorum nereye sakladılar. E, videomuzun açıklamalar kısmına bakın. Primelist katılım sayfası. Yani burayı ekleyeceğim. E, bilgisayardan açma e, tele, videomuzun açıklamalar kısmına gelin. Katılım günü arkadaşlar geldiği zaman e, Primelist etkinlik sayfasına tıklarsanız direkt buraya gelirsiniz. Çünkü katılımı buradan tamamlayacağız. Bunu belirtmiş olalım. Peki arkadaşlar, Ertha token nedir? Metaverse proje, projesi olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Onun bakın projenin ismi de Heroes of Might and Magic diye bir proje. Bunun e, tokeni arkadaşlar Ertha diye geçiyor. E, bunun ön satışı gerçekleştiriliyor. Ön satışı yapılan arkadaşlar tokeni yapıldığı platform, neden platform diyorum? Bazen borsa harici arkadaşlar ön satış platformları var biliyorsunuz. E, Trompet, B S C Pet gibi orada yapılabiliyor. Ve borsa harici borsa yapıyorsa eğer hiçbir yerden alamazsınız. Bununla ilgili yorumlar geliyor. Hocam diyor önden nereden alabilirim? Arkadaşlar size öyle parayı kolay kolay kazandırmazlar. Yani burada e, Huobi'den almak zorundasınız. Bunu söyleyelim. E, kimlik doğrulamamı, e, doğrulamamızı kesinlikle bunu ilk defa izliyorsanız yapın. Kimlik doğrulamasını yapalım arkadaşlar. Hemen aynı zamanda ben videonun altına arkadaşlar Huobi Primelist e, katılım e, etkinlik sayfasını da eklerim bunu. İsteyen arkadaşlarım burayı okuyarak da arkadaşlar katılımı sağlayabilir. E, şimdi iki şekilde katılım var e, olduğunu söylemiştik. İlk arkadaşlar bakın burada söylüyor. E, şu kısım ilk kısım çekilişte olan kısım. İkinci kısım da bakın yazıyor H T Holdings, yani H T tutanlara veriliyor. E, burada arkadaşlar yirmi milyon dağıtılacak. E, token yirmi milyon dağıtılacak. Bunun toplam arzı bu arada iki milyar bu tokenin arkadaşlar. sekiz milyonu çekilişte dağıtılacak. on iki milyonu da elinde H T tutanlara dağıtılıyor. E, çekilişte iki bin sekiz yüz seksen kişi e, kazanacak. E, H T tutanlarda da arkadaşlar havuzdan pay alıyor. Bakın e, H T tutanlarda şöyle bir yanlış algı var. elli dolarlık alım hakkı diyorum. Mesela arkadaşımız diyor ki hocam elli doların hepsini aldırıyorum. Hayır arkadaşlar, H T'de çok giriş olduğu için size beş dolarlık, altı dolarlık, on dolarlık falan alım yaptırıyor. Bunları söyleyelim. E, sıfır nokta sıfır on sekizden satacaklar size. Yani burada elli dolar e, hesabında bulunduran biri eğer çıkarsa ne kadar token alacak? iki bin yedi yüz yetmiş yedi. Eğer kazanırsanız arkadaşlar hesabınızda bulundurduğunuz elli doları alıyorlar. Size bu tokeni veriyorlar. Onu da belirtmiş olalım. E, çekiliş değil mi arkadaşlar bunun ismi? Yani ben şuna cevap vermekten inanın çok yoruldum. Ben çekiliş diyorum. Arkadaşım şunu yazıyor. Hocam diyor bu çekiliş değil. İlk alan, ilk giren alıyor diyor. Arkadaşlar öyle bir şey değil. Arkadaşım girdi on dakika kala, o kazandı. Yani adam belki yüz bininci sıradaydı ama o kazandı mesela. O kesinlikle çekiliş yapılıyor. İlk giren ilk alır mantığı yok arkadaşlar. Şimdi bunları söyledik. Nasıl katılım sağlanıyor? Bir kere arkadaşlar kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Yani dört Ocak ondan önce, bakın dört Ocak saat on değil, özür diliyorum. dört Ocak saat birden önce. U T C Türkiye saati değil, üzerine üç saat ekleyin saat sabah onun bir oluyor öğlen. Öğlen birden önce kimlik doğrulamanızı yapın diyor. Sonra ne oluyor? Bugün ayın otuzu, e, dün başladı etkinlik. Gece, şu an gece arkadaşlar. Çok geç kalmadık. Yani akşam saat altıda başlamış. E, yirmi dokuz Aralık akşam altıdan üç saat ekledim üzerine. dört Ocak arkadaşlar, dört Ocak on iki kırk beşe kadar bakın. E, arada arkadaşlar kaç gün var? Ay kaç çekiyor bilmiyorum. Şu an bir bakayım ona. Evet, ay e, otuz bir çekiyor arkadaşlar. yirmi dokuz Aralık bakın e, akşam altıda. dört Ocak e, öğlen on iki kırk beşe kadar her gün diyor iki yüz dolarlık hacim yapmanız gerek diyor.
Burada arkadaşlar şu şekilde yapacaksınız. yirmi dokuzunda bakın akşam altıda başladı ya. otuzu akşam altıya kadar. Kesinlikle iki yüz dolarlık hacmi yapacaksınız. Ertesi gün otuzundan otuz birine kadar akşam altıdan altıya hacmi yine yapacaksınız. Bu şekilde çalışma mantığı var. E bunu söylemiş olalım. Yani burada iki yüz dolarlık hacmi her gün yapacaksınız. Eğer hacim şartını sağlarsanız arkadaşlar, kimlik doğrulamasını da yaptınız. Hesabınızda bir de elli dolar bulunduracaksınız. elli dolar kesinlikle bulunacak çünkü bununla alım yaptırıyor size. Şu arkadaşlar pariteler hariç bakın. Tether, e, H U S T görebiliyorsunuz. Şunları, e, bunlar olmayacak. Bunun dışında ne her şeyi de yapabilirsiniz alsatı. E, bu şekilde söylemiş olalım. Peki arkadaşlar e, burayı anlattık. E, şimdi gelelim H T tutanların ne yapması gerekiyor. Ben de arkadaşlar şu an dört yüz altmış tane falan H T var. H T tutanların üç yüzde bin arasında tutanlar seviye bir oluyor. Bunlar aynı zamanda hesabında elli dolar bulunduracak arkadaşlar. Bunlar, bu arkadaşlarımızın alsat yapmasına gerek yok bu arada. bin ile üç bin arasında elinizde H T varsa yüz dolarlık alım hakkı veriyor. E, üç bin ile beş bin arasında elinizde H T varsa buna e, yüz elli dolarlık alım hakkı veriyor arkadaşlar. beş bin ile on bine iki yüz, e, on bin ile elli bine iki yüz elli dolarlık alım hakkı verdiğini söylüyor. Bu üst sınır bu arada. Hepsini aldırmıyor. Söyledim zaten. elli bin ile beş yüz bin arasında H T bulundursanız yedi yüz elli dolarlık maksimum alım hakkı verebiliyor. beş yüz binden fazlaysa da iki bin dolarlık alım hakkı. Ama bunlar üst sınır. Mesela şurayı daha açık söyleyeyim size. Ben de arkadaşlar dört yüz altmış tane vardı yanılmıyorsam, tam hatırlamıyorum. Mesela arkadaşlar son etkinlikten bana sekiz dolarlık aldırdı. Bakın bunlara dikkat edin. Hepsine aldırmıyor. sekiz dolarlık falan. Ondan öncekilerde on iki dolarlık aldırdığı oldu arkadaşlar. beş dolarlık aldırdığı oldu. üç dolarlık aldırdığı oldu. Bunların hepsini aldırmadığını bilin lütfen. Çünkü bana arkadaşlarım şunu diyor. Hocam H T alsam üç yüz tane diyor, elli dolarlık aldırsa diyor. Çarpı yirmi yapsa bin dolar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Şimdi e, burada ortalama mantığı var tabii. Bakın ne yapmamız gerekiyor? otuz bir Aralık e, akşam yediden arkadaşlar üç Ocak akşam yediye üç günlük e, süreçte ortalamanız alınıyor. Burada bu şekilde söylemiş. Peki arkadaşlar bu şartları sağladınız. Sonra ne yapmanız gerekiyor? dört Ocak'a geldik. En önemli zaten kısım dört Ocak arkadaşlar. dört Ocak'a geldiğinizde bu arada ön satış arkadaşlar burada hacmi ayın dördüne kadar yapmanıza gerek yok. Ayın üçü, üçüne kadar yapsanız yetiyor. Onu da belirtmiş olalım. Ee, burada dört Ocak'a geldiğimizde e, bir saatlik bir sürecimiz var. Bu bir saat çok önemli. Ne, hangi saatler arkadaşlar? Bakın öğlen birden dört Ocak, öğlen birden e, arkadaşlar e, öğlen ikiye kadar. Yani bir saatlik süreçte öğlen bir ile öğlen iki arasında burada katılımı onaylamanız gerekiyor. Peki katılım nasıl onaylanacak onu da göstereyim. Primelist ekranına girdiniz arkadaşlar sayfasına.
Kimlik doğrulamanız yapılmış olur zaten. Satış başlıyor, aktif olur. Burada satış kaydı yazar. Satış kaydına bastığınız anda eğer elinizde H T yoksa zaten e, sırayla kayıt olur. Çekiliş anlamına geliyor. Onu tıklarsınız. Ama elinizde H T varsa arkadaşlar H T ile katılımı seçersiniz. İki, iki şartı da sağlıyorsanız, hacim de yaptıysanız herhangi birini seçmeniz gerekiyor. İkisine birden onay vermiyor. Bunu da burada söylemiş olalım arkadaşlar. Satış kaydını oluşturdunuz bir ile iki arasında. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Ee, burada yarım saat içinde sonuçlar açıklanıyor. Yani ikiden iki ile iki buçuk arasında sonuçlar açıklanıyor kazananlar. üç buçukta da arkadaşlar satış gerçekleştiriliyor. Yani öğlen üç buçukta ikindiye doğru daha doğrusu e, satış gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Sizden e, e, çekilişle katıldıysanız elli dolarınız alınıyor. Ödülleriniz gönderiliyor. E, bizden de arkadaşlar ne oluyor? Ben mesela H T ile katıldığım için elli dolardan kesinti yapıyor. Bu şekilde arkadaşlar işlem gerçekleşiyor. Peki hocam listeleme ne zaman oluyor? Listeleme de arkadaşlar dörtte. dört Ocak e, dörtte listeleme oluyor. Ona göre satışınızı yapabilirsiniz. E, arkadaşlar bütün noktalarına değindim. Burada e, önemli nokta şu. E, burayı e, birazcık arkadaşlar daha net anlatayım. Arkadaşlar burada kafamı karıştıran bir olay var. E, o yüzden siz işinizi garantiye alın. Bakın e, neden kafamı karıştırdı? E, yirmi dokuzundan başlıyor günlük diyor. E, ama arkadaşlar burada dört Ocak e, on iki kırk beş diyor. Yani e, hangi e, net bir şekilde söylememiş bence. E, yine de biz burada söyleyelim, siz her gün yapmaya çalışın arkadaşlar. Yani ortalamanızın düşmemesi için birazcık daha hacim yapabilirsiniz. Bak, minimum iki yüz diyor arkadaşlar. E, siz bunu arttırabilirsiniz. Burada zaten yazıyor yirmi dokuzu akşam altıda başlıyor. E, dört Ocak öğlen on iki kırk beşe kadar her gün iki yüz dolarlık hacim yapmanız gerekiyor. Yani ben borsaları anlamıyorum. Yani bunu keşke daha açık söyleseler arkadaşlar. Gün sayısını yazsalar. Yani şu, şu güne kadar, yani saatler tam değil arkadaşlar. Mesela on beşten on beşe dese her gün yapacağız. O sıkıntı yok ama burada bu birazcık sıkıntı olmuş. Ee, neyse arkadaşlar, ben burada anlatmaya çalıştım. Ee, anlatacaklarımız bunlar. Videomuzun açıklamalar kısmında arkadaşlar e, Huobi borsası Primelist etkinlik sayfası olur. E, webten girecekler için. Onun dışında burada etkinlik bilgilendirme sayfası olur. Kayıt e, linkimiz de olur. İsteyen arkadaşlarımız kaydolur. E, dediğim gibi arkadaşlar şu kısmı tam anlatamadıysam kusura bakmayın. Çözemedim gerçekten. Şimdi yirmi günlük diyorsa acaba yirmi dokuzu bitene kadar mı sayılıyor? Yoksa yirmi dokuzuna otuzuna e, yani on üç on beşten on beşe mi diye e, geç oluyor. Onu baktığım zaman şöyle bir bakalım. Şurada bir örnek vermiş. Evet, yirmi bir Aralık'ta başlayıp yirmi dörtte bitiyorsa diyor. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet arkadaşlar, o günü de alman, almaz, almanız gerekiyor diyor. Yani burada, burada demek istediği ne bu arkadaşımızın?
Şöyle bakıldığı zaman yirmi dokuz Aralık'ta da yapmanız gerekiyor. Yani yirmi dokuzunda yapacaksın diyor. otuzunda, otuz birinde, birinde, ikinde, ikisinde, üçünde, dördünde. Yani çok saçma olmuş yani. yedi gün mü oluyor bu? Neyse arkadaşlar, yani yapıp yapmamak size kalmış. Verdiği örneğe bakarsak, bakın şurada bir örnek vermiş. Verdiği örneğe bakarsak yirmi dokuzunda da yapmanız gerekiyor. Ama biz yirmi dokuzunu e, birazcık kaçırmış gibiyiz. Yani bu ortalamayı yükseltmek için arkadaşlar birazcık daha fazla e, yapabilirsiniz veya yapmazsınız. Tamamen size kalmış bir durum. E, İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin, bol kazançlar.